Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube Bilgi Otağı kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün konumuz İttihat Terakki. Önemli bir konu tekrar gündeme geldi. Tekrar gündeme geldiği için insanlar bilhassa siyaset ve gençlik hareketleri özelinde İttihat Terakki lehinde ve aleyhinde tekrar konuşmalara başladılar. Bundan dolayı İttihat Terakki'nin geçmişten günümüze uzanan süreç içerisindeki dönüşümlerini, gelişmelerini ve bu gelişmeler ışığında Türkiye'nin ve Türk milletinin kaderini nasıl etkilediğine dair birazcık konuşalım istiyorum. Elbette ki ben soruları görmedim. Umarım sürpriz olmaz.
İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin kökeni nedir ve nereye dayanmaktadır?
Şimdi bak, İttihat Terakki'nin tarihsel kökeni uzun zamandan beri tartışılan bir mesele. Şimdi İttihat Terakki denildiği zaman kimisi bunu bin sekiz yüz seksen dokuzdaki İttihat Osmani Cemiyeti ile başlatıyor. Kimisi ise daha ileriye giderek işte biz İttihat Osmani Cemiyeti'nin İttihat Terakki'nin asıl nüvesini teşkil etmediğini ve bunun farklı bir şekilde cereyan ettiğini ifade ederek bin dokuz yüz altıdaki Osmanlı Hürriyet Cemiyeti ile birlikte İttihat Terakki'yi başlatıyorlar. Kimisi ise aslında bu benim de dahil olduğum bir grup olmak üzere İttihat Terakki bin sekiz yüz doksan beşte Ahmet Rıza'nın başkan olmasıyla birlikte Osmanlı İttihat Terakki Cemiyeti adıyla bir teşkilatın kurulması ve bu teşkilatın da yine aynı sene içerisinde kendi İttihat Terakki Nizamnamesini yayınlamasıyla birlikte başladığını iddia ediyoruz. Benim için de aslında bakarsak İttihat Terakki, yani bin sekiz yüz seksen dokuzdaki İttihat Osmani ancak bir öncüldür, başlangıç teşkil edebilir. Fakat asıl İttihat ve Terakki, ki benim görüşüm bu, bin sekiz yüz doksan beşte İttihat Osmani Cemiyeti'nin Osmanlı İttihat Terakki Cemiyeti ismini alması, Ahmet Rıza'nın başkan olması, bir nizamname yayınlamasıyla birlikte başlamıştır. Aslında kökeni budur İttihat Terakki'nin. bin dokuz yüz altı senesinde başlatanlar ise Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'nin İttihat Terakki'nin menşei olarak kabul etmelerindeki temel sebep ise başta Enver Paşa olmak üzere, Talat Paşa olmak üzere, Cemal Paşa bin dokuz yüz altı Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'ne üye olmalarıyla alakalı bir şey. Yani Babıali baskınını gerçekleştiren, Meşrutiyet ihtilalini gerçekleştiren, daha sonraki süreçlerde Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı'nda taraf olarak savaşa dahil olmasını önünü açan grup aslında Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'nin içerisindeki insanlardı. Ermeni tehcirini gerçekleştirenler de bu grubun içerisindedir. Veya Ermeni tehcirinin fikir babalığını yapan Bahattin Şakir Bey gibi isimler de aslında Osmanlı Hürriyet Cemiyeti içerisindedir. Ki Bahattin Şakir birazcık tartışmalı bu konuda. Ee, aslında Bahattin Şakir birazcık daha Osmanlı Hürriyet Cemiyeti ile Paris'te bulunan İttihat Terakki, Osmanlı İttihat Terakki grubunu birleştirip Terakki ve İttihat ismini almasına sebep olan şahıstır. Genellikle İttihat Terakki'nin kaderini elinde bulunduran insanlar Osmanlı Hürriyet Cemiyeti çıkışlıdır. Bundan dolayı bazı kişiler Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'ni asıl İttihat Terakki kabul ederler. Fakat biz böyle kabul etmiyoruz. Çünkü bin sekiz yüz doksan beşte Ahmet Rıza'nın kurduğu grup bin dokuz yüz iki birinci Jön Türk Kongresi ile birlikte bu grup dağıldı. Bu grup dört parçaya ayrıldı. İçerisinde Daha sonra Osmanlı Hürriyet Cemiyeti ile bin dokuz yüz altı senesinde birleşecek olan grup İcraatçılar Grubu, yani Ahmet Rıza ve İcraatçılar Grubu olarak anılmaya devam etti ve bunun sonucunda da Paris'teki grupla Selanik'te kurulan Osmanlı Hürriyet Cemiyeti birleşerek Terakki ve İttihat ismini aldı. Bundan dolayı Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'ni biz tek başına İttihat Terakki olarak kabul etmemeliyiz. Çünkü başta Ömer Naci olmak üzere Doktor Nazım gibi isimler doğrudan Paris'e giderek İttihat Terakki ile bir birleşme yolunu seçtiler. Yani bu ikisini ayırmamak gerekiyor birbirinden.
Teşekkür ederiz. Peki şimdi ikinci Meşrutiyet konusuna gelelim. Yani ikinci Meşrutiyet'in ilanı Türk tarihi adına çok önemli bir süreç. İkinci Meşrutiyet'in önemi nedir?
Şimdi ikinci meşrutiyeti genellikle değerlendirirken insanlar işte hürriyet, musavat, uhuvvet ve adalet sloganlarıyla zulme karşı mukavemet, istibdada karşı bir hareket olarak değerlendiriliyor meşrutiyet ihtilali. Şimdi öncelikle şuna değinelim. Meşrutiyet bir devrim değildir. Genellikle insanların hata yaptıkları husus şu. Meşrutiyeti bir inkılap hareketi veya bir devrim hareketi olarak değerlendiriyor. Hayır, meşrutiyet bir ihtilaldir. İttihat Terakki'nin hem askeri kanadının hem de sivil kanadının topyekün bir hareket doğrultusunda ki on dokuzdan fazla suikast işleyerek gerçekleştirdiği e, şiddet yollu bir politikadır meşrutiyet. Şimdi meşrutiyet anlatırken genellikle bunu dediğim gibi Osmanlı'nın sancı çektiği bir dönemde demokratikleşme çabası içerisinde ilerici bir takımın gerçekleştirdiği ki Lenin mesela aslında bin dokuz yüz sekiz meşrutiyet ihtilaline burjuva ihtilaller biliyorsun. Aynı Lenin daha sonraki süreçte aslında milli mücadelede bir burjuva hareket şeklinde nitelendirme gerçekleştirdi. Buradaki burjuva olmasının sebebi halk hareketine dayanmamış olması. Yani meşrutiyet ihtilali her ne kadar bin dokuz yüz sekizin işte üç Temmuz'undan itibaren böyle bir başlangıç süreci ki Enver Paşa aslında yanılmıyorsam on dört ya da on altı Haziran bin dokuz yüz sekiz tarihinde binbaşı rütbesindeyken daha açıktı ve bu ihtilali gerçekleştirdi. Bundan dolayı genellikle apoletlerini söktükleri için veyahut halkın da Selanik'te bulunan, Manastır'da bulunan halkın da bir destek sağladığı için meşrutiyeti bir devrim gibi görme ve ilerici bir hareket olduğu için devrim şeklinde nitelendirme yanlışına düşüyor insanlar genellikle. Fakat bu bir halk hareketi değildi. Yani ikinci meşrutiyeti ilan edilmesinin hemen akabinde kutlama falan gerçekleşmişti. Bu bambaşka bir şey. Fakat halk hareketine dayanan bir devrim bambaşka bir şeydi. Çok farklı bir şeydi. Biz bunu İttihat Terakki'de göremeyiz. Çünkü İttihat Terakki bir halk hareketi değildir. Hiçbir zaman halk hareketi olmamıştır. Ki İttihat Terakki bir kadro hareketidir. bin dokuz yüz sekizde bin dokuz yüz dokuzda işçi hareketleri özelinde halk hareketi yaratma girişimleri olmuş olabilir. Fakat bin dokuz yüz sekiz meşrutiyetine ve daha sonraki süreçte biz İttihat Terakki'nin halka dayanarak bir şey yaptığını göremeyiz. Bundan dolayı meşrutiyet bir ihtilaldir. İkincisi, bu süreç nasıl oldu? Aslında meşrutiyetin ilan edilmesinin temel sebeplerinden bir tanesi İttihat Terakki'nin açığa çıkma endişesidir. Şimdi genellikle modern tarihçiler bunu Reval görüşmelerine bağlarlar ve Reval görüşmelerinin akabinde İttihatçıların işte Balkanların elden çıkacağına dair endişelerinden dolayı bir ihtilal girişimine giriştiklerini söylerler. İşte bu süreç içerisinde biliyorsunuz işte Atıf Kamçı'nın Şemsi Paşa'yı bulması tam Manastır Postanesi'nin girişinde veyahut işte Padişah'ın ikinci Abdülhamit Han'ın yaverinin bildiri okurken öldürülmesi gibi veyahut Selanik'teki üçüncü orduyu teftiş etmek maksadıyla gelen heyete suikastlar düzenlenmesi gibi olaylar var. Ve bu olaylar dahilinde İttihat Terakki şiddet yolu bir politikayla kendi hüviyetini de muhafaza etmek maksadıyla bir meşrutiyete doğru süreç başlattı. Elbette ki bu Osmanlı'nın belki de Avrupa'da veraset savaşlarının başlamasıyla birlikte gördüğümüz bu demokratikleşme Ulus olma sancının da bir ürünüydü. Fakat bu şekilde değerlendirmemek lazım tek başına. Çünkü Meşrutiyet İttihat Terakki'nin o süreç içerisinde gerçekleştirdiği ve bu sürecin sonunda da Osmanlı yönetimine, yani iktidarı eline almaya başladığı döneme tekabül ediyor Meşrutiyet. Yani bunu tek başına bağımsızlık ve hürriyet kavramıyla değerlendirmemek lazım. Çünkü İttihat Terakki kendisi hürriyetperver bir teşkilat değildir. Bu da genellikle yanlış bilinen bir şey. Yani hürriyet, musavat, uhuvvet ve adalet güzel. Fakat İttihat Terakki çok mu demokratik bir yapı? Değil. Asla da olmayacaktır. Yani bin dokuz yüz dokuzdan itibaren bin dokuz yüz on bir seçimlerine giden süreçte yaptıkları İttihat Terakki'nin ortada. Mesela anayasadaki bazı maddeleri değiştirmek istemesi, seçim kanunu üzerinde değişikliklere giderek iktidarını perçinlemek istemesi veya Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nda bin dokuz yüz on bir senesinde on iki senesinde gerçekleştirdiği demokrasi dışı hareketlere baktığımız zaman İttihat Terakki'ye bile çok da demokratik bir yapı diyemeyiz.
Bildiğin üzere İttihatçıları iktidara getiren en önemli dönüm noktalarından biri Babıali baskınıdır. İttihatçılar Babıali'yi basıp içeride Harbiye Nazırı'nı bile öldürmüştür. Bize bu süreç hakkında ne anlatabilirsin?
Şimdi Babıali baskının gerçekleştirilmesi sebebi de aynı şekilde meşrutiyetle bağlantılı bir şey esasen. Şimdi İttihat Terakki'nin iktidar olma sancısı var. İktidara giden süreçte cemiyeti kendisi de muhafaza etme içgüdüsü de var. Şimdi bak şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. O dönemleri değerlendirirken insanlar genellikle şu hataya düşüyor. Bunu yirmi yedi Mayıs'ta da biz görüyoruz. Yani mesela Ümit Özdağ bir yayına katıldığı zaman o da kim o Salih Gergerlioğlu olması lazım. Çıkıp şey diyor, yani siz de bir darbecinin oğlusunuz tarzında bir söylemde bulunuyor.
Sizin babanızın yirmi yedi Mayıs darbesine katıldığını, neden katıldığını soralım.
Ya şimdi bin dokuz yüz altmışta darbecilik diye bir şey yok. İhtilalcilik bambaşka bir şey, darbecilik bambaşka bir şey. Yani bin dokuz yüz altmış üç senesinde biliyorsun Amerikan başkanını Amerikan ortasında vurarak öldürdüler. Yani böyle bir dünyadan bahsediyoruz. Yani şimdi bir de bunu bin dokuz yüz on üçe uyarlaman gerekiyor. Şimdi Babıali baskındaki temel mantık şudur. İttihatçılar Trablusgarp'ta. on iki Temmuz bin dokuz yüz on iki tarihinde İttihat Terakki'nin ağırlıkta olduğu hükümet düşürülmüş. Şimdi genellikle İttihatçıların kendi düşüren hükümetlerini geri almak maksadıyla bir Babıali baskını gerçekleştirdiği söyleniyor. Fakat şimdi bin dokuz yüz on iki seçimleri ortada. Çok demokratik seçimler değil bunlar. Yani İttihat Terakki demokrasi yoluyla iktidara gelmedi ki kaybettiği iktidarını tekrar demokratik bir yola geri alabilsin. Babıali baskını bir, İttihat Terakki'nin ihtilal yoluyla iktidarı ele geçirmek istemesi. İkincisi Babıali'nin tıpkı meşrutiyet ihtilalinde gördüğümüz gibi kendi hüviyetini muhafaza etmek istemesiyle alakalıdır. Çünkü İttihatçılar Trablusgarp'ta yeni gelen hükümet, Kamil Paşa hükümeti daha doğrusu ileriki zamanlarda İttihat Terakki üzerinde müthiş bir baskı unsuru kuruyor. İttihat Terakki'nin merkezi umumisine baskınlar düzenliyor, üyelerini tutuklamaya başlıyor. İttihat Terakki üzerine tahkikat gerçekleştiriyor. Bir yandan da tıpkı İttihat Terakki gibi başka bir silahlı örgüt daha var. İsmi Hüviyeti Zabitan grubu olması lazım. Tam hatırlayamıyorum. O sebeple Babıali baskını iktidarı ele geçirmek ve İttihat Terakki'nin gücünü muhafaza etmesi için gerçekleştirdiği bir adımdı. Ve bunlara başarılı oldu bin dokuz yüz on üç Babıali baskınında.
Peki İttihat ve Terakki'nin ideolojik bir yönü var mıydı? İdeolojik bir çizgi üzerinde mi yürüyordu bu cemiyet? Ve günümüzde İttihatçılık herhangi bir siyasi çizgiye indirgenebilir mi?
Şimdi günümüz açısından değerlendirirsek biz İttihat Terakki herhangi bir ideolojiye koyamayız. Şimdi aslında asıl problem bu. İttihat Terakki ideolojik bir örgüt değil. Şimdi insanlar şey zannediyorlar, Bolşevikler gibi veyahut işte Ülkü Ocakları gibi veyahut işte Devrimci Doğu Kültür Ocakları olabilir. Marksist-Leninistler Propaganda Birliği gibi. Yani bir ideolojiden beslendiğini ve ideolojik hüviyete büründüğünü zannediyorlar İttihat ve Terakki. Fakat bu yaklaşım hatalıdır. Şimdi İttihat Terakki bir ideoloji değildir. İttihatçılık da bir ideoloji değil. Aslında günümüzde bilhassa gençlerin düştükleri en büyük yanılgı bu. Yani İttihatçılık bir ideoloji değil. Sen buna bir ideoloji muamelesi yapamazsın. İttihatçılık bir belki mentalite olabilir, bir hareket tarzı olabilir. Şimdi genellikle İttihat Terakki İslamcı kanada veyahut milliyetçi kanada veyahut sosyalist kanada sokmalarının temel sebebi iki bin yirmi beş Türkiye'sinden geçmişe bakmaları. Şimdi iki bin yirmi beşin ideolojik ekseniyle değerlendirirsen İttihat Terakki'ye her şeyi söyleyebilirsin. İslamcı da dersin, milliyetçi de dersin ki milliyetçi demek çok basit bir şey. Çünkü milliyetçi olmak basit bir şeydir. Çünkü milliyetçilik ne yazık ki elastike bir görüştür ve herkes yeri geldiği zaman milliyetçi olabiliyor. Yani vatanperverlik püşidesi altında milliyetçilik yapmak çok basit bir şey. Şimdi İttihat Terakki de öyle bir milliyetçi cepheye sokabilir insanlar. Fakat iki bin yirmi beş Türkiye'sinden biz bin dokuz yüz on sekize bakamayız. Önce bunu anlamamız gerekiyor. Çünkü bin dokuz yüz on sekiz senesinde bu Avrupa'da da böyle bu arada. Yani ideolojiler birbirleriyle iç içedir. Liberalizm, sosyalizm, milliyetçilik bunlar kaynaşmıştır. İdeolojilerin ayrılması daha çok bin sekiz yüzler bin dokuz yüzlerdeki aydınlığın peşinden giden insanların ya revizyonist ya da ortodoks hareketlerinin sonucunda gerçekleşen bir durumdur. Yani bir soğuk savaştan itibaren ideolojilerin artık tamamen net bir fikre büründüğünü söyleyebiliriz. O sebeple geçmiş ideolojilerden bahsederken günümüzden bakmayacaksın. Enver Paşa İslamcı mı mesela?
Enver Paşa tamamen İslamcıdır kardeşim.
Ya bugünden bakarsan İslamcı dersin Enver Paşa. Ama o zaman İslamcı değil ki. bin dokuz yüz sekiz İslamcılığına bakarsan İslamcılığın Türk milliyetçiliği dahil olmak üzere bütün milliyetçiliği kavmiyetçilik şeklinde değerlendirdiğini ve milliyetçiliği reddettiğini görürüz. O sebeple İttihat Terakki biz bir siyasi ideoloji olarak değerlendiremiyoruz. Bir siyasi ideolojiye yakın diyemiyoruz. Ama İttihat Terakki illaki bir grupla özdeşleştireceksek bir çatı isim olarak muhaliflikle özdeşleştirebiliriz.
Bazı İttihatçıların masonlarla iltisaklı olması birçok kesim tarafından eleştirilir. Bu konu hakkında ne diyeceksin?
Şimdi masonlar konusu çok uzun bir konu ama kısaca şöyle değerlendirelim. Genellikle masonluk konusu açılınca insanlar iki gruba ayırıyorlar. Bir tanesi İttihatçı masonlar yönlendirdi. İttihat Terakki masonlar kurdu. Çünkü Osmanlı'yı masonlar yıkmak istiyordu.
Kaçmasalardı Kemal Paşa'nın yaptıklarını onlar yapacaktı. Dinsiz, donsuz, mason güdümlü, Yahudi güdümlü mason bir kadrodur İttihatçılar. Yarısı gavurdur.
Bir de bunun karşısında başka bir grup var. Bu grupta genellikle şunu iddia eder. İttihatçılığın masonlukla bir alakası yoktu. İttihatçılar gizlenmek için mason localarına girdiler. Şimdi şöyle, ikisi de yanlış aslında bu yaklaşımda. Yani ne tamamen gizlenmek için orada var ne de onlara hizmet etmek için orada var. Şimdi İttihat Terakki pragmatist bir örgüttür.
Gittiği süreç içerisinde genellikle önüne çıkan bütün grupları kullanıyor. Yani mesela Ermenilere toprak vaadi de var İttihatçıların. Doğu ve Güneydoğu'dan. Ciddi ciddi Ermenilere bir devlet vaadi de var İttihatçıların. E şimdi İttihat Terakki'yi biz işte bütün olarak baktığımız zaman, yekûnen incelediğimiz zaman karşımıza çıkan sonuç şu: Mason değiller ama içlerinden yüzde ikilik, yüzde üçlük bir grubun Mason hocalarıyla bağlantısı var. Genellikle Emin Orhan Karasu bunu masonluk konusunda öne çıkıyor ama Emin Orhan Karasu İttihatçı değil zaten. Bu İngiliz kaynaklarında da yazar. İttihatçı değildi fakat İttihatçıların yanındaydı şeklinde. Bundan dolayı biz İttihatçılara mason diyemeyiz koskoca bir örgüte. Bu soğuk savaş döneminde başta Cevat Rifat Atilhan olmak üzere bir takım milliyetçiler tarafından sürekli ortaya atıldı. Antisemitist bir yapıdır Türk milliyetçiliği ve masonluğu da Siyonizmle eşleştirdiler. Siyonizmle eş gördüler. Bundan dolayı böyle bir sonuç ortaya çıktı. Fakat çok da bir alakası yoktu masonlarla İttihatçıların.
Sık sık gündeme gelen sorulardan biri de Atatürk bir İttihatçı mıydı ve Kurtuluş Savaşı'nda İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin rolü neydi?
Evet, Atatürk İttihatçıydı. İttihatçı olmasa zaten en basitinden bir Trablusgarp'a gitmezdi İttihatçılarla birlikte. Mustafa Kemal Paşa'nın Jön Türk Kongresi'nde İttihatçılarla bir tartışma yaşadığı bin dokuz yüz dokuz olması lazım. bin dokuz yüz dokuzda bir tartışma yaşadı ve ondan sonra kopmaya başladığı söylenir. Şimdi evet, Mustafa Kemal Paşa da dahil olmak üzere herkes İttihatçıydı dönemde. İttihatçı olmamak gibi ve İttihatçılarla dirsek temasında bulunmamak gibi bir lüksün yok o dönem için. Biz Atatürk'ün resmi olarak İttihatçı olduğunu biliyoruz. İşte milli mücadele İttihat Terakki'nin rolü nedir? Milli mücadele İttihatçılar başlatmıştır zaten. Başka kim başlatacak? Yani bunun aksi bir söylemini ortaya koyamazsın. Hürriyet ve İtilafçıların milli mücadele başlatacak halleri yoktur. Şimdi genellikle İttihatçılar övünmek için bunu söylerler günümüzde de. İşte milli mücadeleyi biz başlattık. E sen başlatacaksın zaten. Kim başlatabilir ki başka? Yani öyle bir konuşuyorlar ki sanki beş on tane grup var ve beş on tane grupta hangisi acaba başladı? Yani sanki günümüzdeki siyasi partiler gibi böyle beş altı tane şey var öne çıkan, temsiliyet hakkını elinde bulunduran gruplar varmış da buna da İttihat Terakki çıkıp başlatmış gibi. Hayır zaten. Vatanperverlik İttihat Terakki ile vücut bulmuş bir durumdur o dönemlerde. Vatanperversen İttihatçısındır. Bundan dolayı milli mücadele İttihatçılar başlatmıştır zaten. Fakat nasıl başlattılar? Bu sadece Mustafa Kemal'le sınırlı bir şey değil. Bunu daha sonraki videolarımızda bilahare anlatırız elbette. Fakat asıl mesele şu. Milli mücadelenin ilk safhası kongre itirazları döneminde. bin dokuz yüz on sekiz ile bin dokuz yüz yirmi arasında Ege'den Doğu ve Güneydoğu bölgelerine kadar, Karadeniz'den Akdeniz'e kadar, Doğu Trakya'ya kadar Türk milliyetçileri ve daha doğrusu İttihatçılar kongreler düzenlemişlerdi. Şehir kongreleri otuzdan fazla. Bunları düzenleyenler en basitinden İttihatçılardır. Daha sonraki süreçte de Karakol Cemiyeti'nin ve Mimim grubunun da kurulmasıyla birlikte biz İttihatçıların istihbari faaliyetler ve Kuvayi Milliye özelinde de çete faaliyetleri yürüttüğünü işgale karşı görmekteyiz.
Peki İttihatçılar Cumhuriyet sonrası nasıl bir kader yaşadı ve tasfiyeleri nasıl gerçekleşti?
Şimdi İttihat Terakki'nin tasfiyesi esasen e, Sivas Kongresi'ne başlar. Sivas Kongresi'nde katılımcılara İttihatçı olmadıklarına dair bir yemin ettirilmiştir. İttihat Terakki'nin tasfiyesi budur aslında. Buradan itibaren başlamıştır. Mazhar Müfit Kansu haricinde bütün İttihatçılar İttihatçı olmadıklarına dair bir yemin etmişlerdir. Ve bu yeminin sonucunda da İttihatçılık tasfiyesi başlamıştır. Fakat asıl tasfiye Cumhuriyet döneminde birincisi Şeyh Said isyanı sırasında, ikincisi İzmir suikastı sırasında. Şeyh Said isyanı sırasında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmıştır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması İttihatçıların tasfiyesinin ikinci aşamasıdır. Üçüncü aşamada da bin dokuz yüz yirmi altı senesinde İzmir suikastı gerçekleşmiştir. İzmir suikastı iki aşamalıdır. Bir tanesi İzmir'deki e, durumda, diğeri de Ankara'daki. Şimdi İzmir'deki gerçek bir suikast. Genellikle günümüz İttihat Terakki araştırmalarında bu atlanıyor. Yani bunun bir kumpas olduğu Mustafa Kemal Paşa tarafından İttihatçıları tasfiye etmek maksadıyla gerçekleştirildiği şeklinde bir söylem söz konusu. Fakat e, ikincisi belki birazcık böyledir. Evet, Ankara davaları gerçekten böyledir. Ankara'daki resmen İttihat Terakki yargılanmışlardı. Fakat İzmir suikastının ilk aşaması olan İzmir'deki davalar gerçekti. Orada da benim tabirimle İttihat Terakki'nin artıkları tasfiye edilmişlerdi ve bu da üçüncü aşamadır. Bundan itibaren İttihat Terakki Cumhuriyet döneminde tasfiye edilmişti. Bunlar tabii geniş konular. Bunları daha sonra anlatırız tekrardan.
Bugünden baktığımızda İttihat ve Terakki'nin tarihsel mirası nedir?
Bir defa bütün siyaset İttihat Terakki'nin paltosundan çıkmıştır. Hepsi. C H P İttihat Terakki'nin paltosundan çıktı. Demokrat Parti C H P ve İttihat Terakki'nin paltosundan çıktı. Millet Partisi yine C H P, daha çok Demokrat Parti ve İttihat Terakki'nin paltosundan çıktı. İttihatçılık bir defa siyasi bir mirastır her şeyden önce. İttihat Terakki zihniyeti derler genellikle. Ben buna katılıyorum. Bunu açıkça söyleyeyim. İttihat Terakki zihniyeti vardır. Bunu kötü manada söylemiyorum. Çünkü az önce bahsettiğim gibi İttihat Terakki bir ideoloji değildir. İttihat Terakki bir fikir hareketi değildir. İttihat Terakki bir kitle hareketi, gençlik hareketi, bir doktrin değildir her şeyden öte. İttihatçılık bir mentalitedir. İttihat Terakki mensuplarına İttihatçı denir. Bu bambaşka bir şey. Fakat günümüzde İttihatçılık bir mentalite olmuştur tamamen. Bir reflekstir, savunma refleksidir İttihatçılık. Yani en basitinden Ülkü Ocakları'na ettiği yemin bile İttihat Terakki'nin yemin metnidir aslında. Bayrak silah koluna el basması. Veyahut Deniz Gezmiş başta olmak üzere sol siyaset önderlerinin, sol gençlik önderlerinin gerçekleştirdiği hareketler hep bin dokuz yüz sekiz devrimine onların tabiriyle dayanır. Yani İttihatçılık bir gelenektir. Bir gelenek başlatmıştır ve bu da günümüze kadar devam etmiştir. Fakat bu ne yazık ki günümüzde siyasi partinin bir oyuncağına dönüşmüştür. Onlar için İttihatçılık veyahut onunla iltisaklı olan konular genellikle gençler üzerinden bir oy devşirme kaygısıyla gerçekleştiren retoriklere dönüşmüştür. Bu da sakıncalı bir konudur. Hepinize teşekkür ediyorum. Esenlikler.